Mete heyecanla ilk okul gününü bekliyordu. Sabah güneş doğarken heyecanla kalkıp okula hazırlandı. Okula doğru yürürken aklından geçen bir sürü soru vardı. Dersler nasıl olacaktı? Arkadaşları nasıl olacaktı? Bu düşüncelerle karışık duygular içindeydi. Okula vardığında, içeri girdiğinde kalabalık koridorlarla karşılaştı. Biraz endişeliydi ama bir o kadar da heyecanlıydı. Sınıfına girdiğinde sınıf arkadaşlarını ve öğretmenini gördü. Öğretmen gülümseyerek onu karşıladı ve Mete'nin yerini gösterdi. İlk ders başladığında Mete dikkatlice öğretmeni dinledi. Yavaş yavaş okulun nasıl işlediğini anlamaya başladı. Arkadaşlarıyla tanıştı, bazıları ona samimi bir şekilde gülümsedi. Mete, okulun ilk gününde bile yeni arkadaşlar edindiğini fark etti. Zaman akıp giderken ara verme zamanı geldi. Mete ve yeni arkadaşları bahçeye çıktılar. Birlikte oynadılar, sohbet ettiler ve birbirlerini daha iyi tanıdılar. Mete, bu arkadaşlıkların okul hayatını daha da keyifli hale getireceğini hissetti. Okulun sonunda Mete'nin yüzünde bir gülümseme vardı. İlk günün sonunda hem eğlenceli zaman geçirmiş hem de yeni şeyler öğrenmişti. Eve dönerken içinde bir sevinç ve başarı duygusuyla doluydu. Artık okulun geri kalanı için daha da hazırdı.